İzâ câ Ramazan füttihat evvâbul cenne. Cennet kapıları ardına kadar açılır. Ve gullikat evvâbun nâr. Cehennem kapıları da sımsıkı kapatılır. Ha, sımsıkı kapatılır derken ne demektir? İnsanı ateşe sürükleyen isyanlardan insanı alıkoyar. Yani Ramazan ayında böyle bir özellik var. Yoksa yani cehennem kapısı kapalı demek. Adam dinsiz, adam imansız, adam ne oruç tanıyor, ne Kur'an tanıyor, ne Allah ne kitap tanıyor. E şimdi böyle bir adam Ramazan ayında ölse cehenneme gitmeyecek mi? Adam imanı yoksa sen boş ver Ramazan ayını, Kadir gecesi ölse kimse kurtaramaz. Yani Ebu Cehil nasıl bir adam? Melun bir adam. Nerede efendim, nereye atıldı? Bedir'de Kalip kuyusuna atıldı. Bedir mübarek yer değil mi? Evet. Evet, Bedir mübarek ama herif namübarek. He? Sen iman olmadıktan sonra Allah muhafaza, Kabe'de, Kabe'nin duvarıyla örtüsü arasında ölse adam gene cennete gidemez. O cehennemi gene bulur. Hani Hoca Efendi anlatmış ya bir keresinde, kürsüden anlatıyor. Diyor ki hadis-i şerif, her kim cuma günü vefat ederse kabir azabı görmez. Hoca da bunu anlatınca cemaatten birisi kalktı dedi ki ya Hoca Efendi, sen şimdi dedin ki cuma günü ölene kabir azabı yok dedin. Evet, hadis-i şerif. Ya benim bir arkadaşım var dedi, bu da cuma günü öldü. Yani bu da mı kabir azabı görmeyecek? Öyle deyince tabii şimdi hoca ne desin? Yani hadis-i şerif net, ifade açık. Bunun üzerine bir daha benim arkadaşım da mı diye sorunca demek arkadaşında problem var herhalde. Hoca dedi ki ya sen böyle soruyorsun ama senin arkadaşın peki namazı var mı? Namaz kılar mıydı? Vallahi hoca efendi ne yalan söyleyeyim hiç görmedim dedi. Peki oruç tutar mıydı? Hiç rastlamadım. Zekat verir miydi? Hiç duymadım. Adamda namaz yok, oruç yok, ibadet yok. Adam bozuk bir herif. Şimdi hoca da ne desin? Dedi ki hadis-i şerif var, cuma günü ölene kabir azabı yok. Madem o da cuma ölmüş ona bir şey diyemem ama dedi. Cumartesi günü aşağıda anasını ağlatırlar dedi. Ha, şimdi Ramazan ayında cehennem kapıları kapalı. <laughs> Ama adamın oruçla alakası yok, teravihle alakası yok. Efendim mukabele miymiş, Kur'an mıymış, Allah mıymış, kitap mıymış? Adamın hiç umurunda değil. Ona öyle özel olarak kapıyı açarlar yani.